Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle abimle hileli Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada batarya sesi geliyorsa özür dilerim. Özür dilerim. Bu sefer yanımda değil abim. Bu sefer bir kere de yanımızda çekmeyelim dedik. O evinde, ben evindeyim. Evimdeyim. Yani böyle güzel. Tamam. Burak al dedi. Alıyorum. O da o da TikTok videosu çekiyor. O yüzden Burak al dedi. Açılınca tekrar başlatacağım. Evet, başlıyoruz. Bakın böyle yapacağız. TikTok çekiyor ya, o yüzden. Ay öldüm. Öldük. Ben şimdi birazcık kendim oynayacağım. Ama geldi abim. Gelmeseydi kendim oynayacaktım. Hah, tamam. Aferin yazdı. Video çekiyorduk. Yani abim de TikTok videosu çekiyordu ya, söylemiştim. Ama şaka yapıyor şu anda. Nerede Türk bayrağı? Yıllar önce.
Düzgün ve yazsana lan. Yem. Burada babamlar var. Onların sesi geliyor. Evet. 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 Niye gittin ya? Elmas kapmaca yok artık. Savaş topu açayım. Şüpheyi hep vuramıyorum. Tamam tamam. Ya saç topu açacaktım ya. Oh. Açılınca tekrar başlatacağım. Evet, açıldı. Ama karşı takım daha güçlü. Şöyle gidebilir miyim? Hayır ya. Tam gidiyorken ya. Tam ya. Oha, bunlar top olmuyor ki abi. Böyle bir şey yok. Şu Bull'la oynamayı çok seviyorum var ya. Bir korsanıza. Top bende ya. Niye korumuyorsunuz? Al işte. Gol. O atamadı. Vallahi atamadı. Ben gidiyorum. Ben miyim ya top olan? Ha, aynen benim.
Vurdum. Vurdum. Hayır, hayır, hayır. Ya öf. Vurmuştum ya. Böyle bir şey yok ya. Billaha vur. Vallaha vurmuştum, billaha vurmuştum ya. Ya ben ultimi niye boş yere atıyorum? Ne yapsam nafile bomboş. Bir görsen. Ve boom. Gol. Şunları bir ayıklayalım. Bir de Tara mı var ya başka? Kim var? Diğer takım arkadaşı kim? Aa sen de. Hop. Ho ho ho. Vurma. Ben böyle atayım da ne olur ne olmaz. Hoppa. Adamlar da fena, yani botlar da fena oynamıyor ha. Karşımızdakiler. Ve bizim bot bir falan bizim takımdaki. Bak ben bunu atmak istiyorum. Hadi be, oradan vursaydım gol olurdu ya. Ne kadar şanssızım. bir sıfır değil mi? Aynen. Az önce gol atmıştık. Hadi hadi. Can abi görünmezliğim var mı? Yokmuş. Evet bir sıfır. Hayır hayır hayır. Son dakika golü. Hayır. Yes, bum bum bum. Bum bum bum. Hayır ya. Hayır hayır. Son bir dakika, son üç saniyede gol yenmez ki ya. Seviniyordum abi, böyle yok. Al işte ya. Yenildik ya. Neyse. Ben niye bul alıyorum ki? Allah'ım. Heh, en çok kupa ya. Emz ya, Emz. Adamım ya. Ha pardon. Tamam. Evet devam ediyoruz. Bu arada bundan önce çok güzel bir tuğla kırma videosu geldi. Ondan sonra da bir video geldi. Onları izlemeyi unutmayın. Hadi ya gol. Boom. Bunlar çok kötü oynuyor abi. Hem ben Emz aldım ya. Emz en iyi oynadığım karakterlerden biri. O yüzden de olabilir. Ya kötü oynuyorlar ya biz çok güzel oynuyoruz. Bizim bot da çok güzel oynuyor maşallah.
Ya Tara ya Tara ya. Oy, hadi abi. Hadi bum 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 bum. Bu arada abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlar kapalı mı bilmiyorum. Ama belki kapalı olabilir. Evet. Bu sefer tekte açtı. Ay bunlar fena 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 fena. Vallahi abim Frank'le çok iyi oynuyor. O bizi kurtarıyor. Ve gol. Ha, böyle iyi ya. Abim Frank'le çok iyi oynuyormuş. Ben bilmiyordum böyle bu kadar iyi oynadığını da. Gol mü yiyeceğiz? Hayır. Sen El Primo'sun ya. Hayırdır? Ya boş boşuna niye attım ben ya? Ay! Vurma le. Hayır, gol yemeyelim. Hadi hadi. Doğun biriniz. Doğun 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 doğun. O ikisi de doğmuş. Ben de doğdum. Ya bot bir ya. Bizim takımdaki bot çok kötü oynuyor ya. Oraya atılır mı? Geliyoruz ya. Bot ya. Ne biçim botsun? Bu kadar da bot olunmaz ya. Bot değilsin, kazmasın abi ya. Güzel uzaklaştırdım. Hadi bot. Bot. Bak sen kaşınıyorsun ha. Hadi. Hadi. Bum be. Bum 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 bum. Süt. Bu da çok iyiydi. Şimdi son maçımız olsun. Bakalım ne yazıyor. Ama abim artık yeter diyebilir. Çünkü tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir bitiriş yapacağım. Hah. Uçarak güzel bir bitiriş yapacağım. Videomuz burada bitti. Bunu hemen yayınlayacağım. Görüşürüz. Bay bay. Bum.